Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Doktor Burak Tuncer. Bugün sizlere kök hücreli saç ekiminden bahsedeceğim. Nedir kök hücre? Öncelikli olarak her geçen yıl gelişen teknolojiyle beraber artık saç ekimi operasyonları çok daha konforlu ve çok daha verimli hale geldi. Son trendlerde ise kök hücre var. Kök hücre adı üstünde doğduğumuz andan itibaren vücudumuzda eskiyen, ölen hücrelerin yerine geçen yeni canlı hücrelerdir. Biz bu kök hücreleri bir takım işlemlerden geçirdikten sonra saç ekimi sürecinde kullanıyoruz. Kök hücrenin saç ekimi operasyonlarında çok önemli avantajları var. Nedir bunlar? Öncelikli olarak yara iyileşmesini çok daha hızlandırmakta. Artık operasyondan sonra kısa süre içerisinde işinize dönebilirsiniz. İkinci olarak ise saç ekimi operasyonlarından sonra merak edilen önemli bir konu. Kaç greft ekim yapıldı? İşte kök hücreli saç ekim operasyonlarında ekim yaptığımız greftten çok daha fazla verim almamızı sağlıyor. Çok daha büyük yoğunluk sağlıyor ve var olan ince bebeksi tüylerin kalınlaşarak ekimin daha başarılı sonuç vermesini sağlıyor. Ve bahsettiğim gibi gelişen teknolojiyle beraber önceden 6-8 hafta süren kök hücre oluşturma işlemi artık operasyon gününde rahatlıkla yapılabiliyor. Operasyonun başarısını ve konforunu arttıran kök hücre uygulamaları sayesinde artık çok daha doğal sonuçlar almak mümkün. Saç ekimi sırasında uyguladığımız lokal anestezi sayesinde kök hücre uygulaması da ağrısız bir şekilde gerçekleşmektedir. İhtiyacı yönelik olarak kök hücre vücudun farklı bölgelerinden elde edilebilir. Saç ekimi ve tedavi operasyonlarında kök hücre genetik olarak dökülmemeye kodlanmış, yani anti-androjenik efekte sahip donör bölgeden iki kulak arasından alındığı zaman saç ekiminin verimini ve konforunu arttırmakta. Kök hücre uygulamasının var olan saçlarınıza büyük katkıları var. Özellikle yeteri kadar beslenemediği için bebeksi ince kalmış saç tüylerini kalınlaştırarak gerçek bir saç oluşumunu sağlar. Ülkemiz son yıllarda sağlık turizmindeki başarılarımızla beraber özellikle saç tedavilerinde ve saç ekiminde çok başarılı bir noktaya geldi. Gelişen teknolojiler kişiye özel olarak uygulandığı zaman çok daha güzel sonuçlar almak mümkün. Sizlere sağlıklı bir gelecek diliyorum.